İyi günler indirim avcısı takipçileri. Şok'un dört yedi Haziran hafta sonu fırsatları kataloğu çıktı. Katalogdaki ürünleri tek tek sizin için inceledik. Bu hafta sonu Şok'ta on sekiz milimetre suntalamdan yapılma aynalı makyaj masası bin liradan satışta. Evdemo Star kitaplık cevizden yapılma metal profil gövdesi var, bin beş yüz lira. Yine Evdemo'nun metal çiçekliği de geliyor. Demonte teslim edilecek, dört yüz liradan satışta. Asus'un on beş nokta altı inçlik laptopu da geliyor. S S D kapasitesi yüz yirmi sekiz gigabayt. İşlemci nesli on birinci nesil üç bin dokuz yüz liradan satışta olacak. Go Master karbon elektrikli kaykay Hoverboard Nevi de geliyor arkadaşlar. dört bin iki yüz liradan satışta olacak. T C L'in T V S kulak içi kulaklığı da geliyor. Bluetooth beş sıfır teknolojisine sahip, dört yüz doksan liradan satışta. Yine T C L'in Move Time görüntülü aramalı akıllı saati geliyor. Adım sayarı, G P S'i sesli görüşmesi ve uyku takibi var. bin sekiz yüz seksen lira. Goldmaster Cool Profesyonel Dijital Göstergeli on iki in bir erkek bakım seti. üç yüz kırk liradan satışta olacak. Honor robot süpürge de geliyor. üç bin yüz liradan satışta olacak. Xiaomi'nin Home Security kamerası geliyor. üç yüz altmış derece bin seksen piksel altı yüz yetmiş liradan satışta. Reeder'ın S iki Max akıllı saati geliyor. Adım sayarı var. İşletim türü Android. Kalp ritmi ölçme özelliği var. Kamerası yok. iki yüz doksan liradan satışta olacak. iki yıl garantili. Avox'un baskülü de geliyor. Kapasitesi yüz seksen kilogram. yüz dokuz liradan satışta olacak. Avox'un tost makinesi de geliyor. yedi yüz elli watt gücünde yüz yirmi liradan satışta olacak. Avox'un Orion tost makinesi geliyor. Çalışma gücü bin sekiz yüz watt. Isı ayarı altı kademeli, iki yüz doksan liradan satışta olacak. Yine Avox'un kettle'ı geliyor. bir nokta yedi litrelik bir kettle yüz yirmi liradan satışta. Atom kek kalıbı da geliyor. Alüminyum yapışmaz malzemeye sahip, yüz liradan satışta olacak. Luminarc'ın tatlı ve sunum kasesi dört doksan beş. Lava'nın yirmi dört santimlik döküm demir tenceresi kapasitesi bir nokta dokuz litre yüz yetmiş liradan satışta, altı taksit imkanı var. Silikon fırın matı da geliyor. yüzde yüz gıdaya uyumlu silikondan yapılmış, yirmi liradan satışta.
Titiz'in bardak yıkama fırçası geliyor yedi liradan satışta. Yine Titiz'in tabak yıkama fırçası on üç liradan satışta. Yuvarlak kare silikon kabak geliyor yirmi liradan satışta. dört yedi Haziran hafta sonu fırsatlarında katlanır yatak da var beş yüz liradan satışta. Go Kiddy'nin oyuncak çamaşır makinesi otuz beş lira. Yine Go Kiddy'nin kurbağa top yakalama oyunu altmış lira. Taşıyıcı tır seti yüz lira. Oyuncak süpürge kırk lira. Melis Rüzgar koleksiyon bebek otuz dört santimetre yüz elli lira. Multi zeka blokları var Pilsa'nın altmış lira. Lisanslı tekli köpük Barbie lisanslı köpük üç lira. Barbie sevimli oyun arkadaşları on iki lira. Kalemli eğlenceli boyama on beş lira. Dikkat ve mantık bulmacaları on lira. LOL lisanslı kısa kollu çocuk elbisesi üç dört yaş, beş altı yaş, yedi sekiz yaş aralığında yüzde yüz pamuk yirmi sekiz lira. LOL Batman lisanslı çocuk şortu yirmi lira. yirmi beş T L üzeri beş tane fırsat ürünümüz var. Omo makine temizleyici iki yüz mililitre yirmi beş doksandan on dört liraya düşüyor. Syoss dökülme karşıtı keratin bakım püre bakım şampuanı elli yedi buçuktan yirmi liraya düşüyor. yirmi beş T L üzeri alışverişlerde Oreo Double yirmi sekiz doksandan on iki liraya düşüyor. Dove sıvı sabun kırk yirmi beşten on dokuz liraya düşüyor. Diadermine Super Filler kırışıklık karşıtı gündüz kremi iki yüz on beş liradan kırk liraya düşüyor. Müthiş bir indirim var. dört yedi Haziran arası hafta sonu şoka gelecek ürünleri sizler için inceledik. Bu fırsatları kaçırmayın. Kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.